Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze bamya dondurucuda nasıl saklanır göstermeye çalışacağım. Öncelikle bamyanın temizliğiyle başlayalım. Bıçak yardımıyla bakın bamyaları bu şekilde huni şeklinde kesiyorum. Şu uç kısımdaki kabukları ince zar halinde keserek huni haline getiriyorum. Temizlemesi gayet basit. Temizlerken yine şu uç kısımlardaki sakal gibi tüyleri almayı unutmayalım. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Sizin destekleriniz sayesinde büyüyeceğiz. İnşallah sizlere daha güzel tariflerle geleceğiz. Yorum kısmına bir emoji bırakırsanız bir çiçek, böcek veya bir alkış, inanın beni çok mutlu edersiniz. Bu şekilde tüm bamyaları temizleme işlemine devam edelim. Kıymetli dostlar, bamyalarımızın temizleme işlemini tamamladık. Şimdi diğer işlemlere geçebiliriz. Kıymetli dostlar, tencereye bol su koydum. Kaynadı. Üzerine bir limon sıkmıştım. Limon suyunu içine boşaltıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Suyumuz kaynarken bir tarafta taze bamyalarımızı yıkayalım. Su doldurmuş olduğumuz kaba bir limon sıkmıştım. Yine limonu döktüm. Ve üzerine temizlemiş olduğum bamyaları döküyorum. Ve bamyaları bir güzel yıkıyorum. Tekrar yıkayalım. Suyu temizlenene kadar yıkama işlemini birkaç kez yapalım. Bir güzel yıkamış olduğumuz bamyaları suyun içine koyalım.
Bamyaları limonlu suyun içerisinde bir taşım kaynatacağız. Çok fazla kaynatmayacağız. Limonlu su bamyaların uzamasını engelleyecek. Suyumuz kaynayana kadar bekleyelim. Suyumuz kaynadı. Bamyalarımız hafif sararana kadar bu şekilde kaynatalım. Arada karıştıralım. Bütün bamyalar aynı oranda rengini değiştirsin. Bir miktar daha kaynatalım. Buraya soğuk su hazırladım. Kıymetli dostlar, bamyayı dondurucuda nasıl saklanıyor? Bir de benim usulümce deneyin. İnanın taze bamyadan hiç farkı olmuyor. Aynı zamanda çok çabuk pişiyor. Dondurucuya çiğden koyduğunuz zaman bamyalar sertleşiyor. Ne kadar pişirseniz de o sertlik ağzınıza geliyor. Bu şekilde sararana kadar kaynatma işlemine ara ara karıştırarak devam edelim. Bir beş altı dakika kadar limonlu suda bamyaları haşladım. Bakın suyuna bakar mısınız? Kesinlikle sünme yok. Ocağın altını kapatıyorum. Ve haşlamış olduğum bamyaları soğuk suyun içine atıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Sıcaklığı gitsin. Daha sonra sıcaklığını almış olduğumuz bamyaları bir kevgire koyalım. Suyunu süzdürmüş olduğumuz bamyaları bir bezin üzerine serelim. Ve bezin üzerinde bamyaların suyunu biraz kurutalım. Bir on beş yirmi dakika yeterli olacaktır. Çok fazla kurutmanıza gerek yok. Kıymetli dostlar, bir on beş dakika havalandırmış olduğum <clears throat> bamyaları toplayalım şöyle. Bir buçuk kilo bamya almıştım pazardan. üç parça halinde poşetleyeceğim. Bakın size şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu kuruluk yeterli.
Poşetledikten sonra poşetin ağzını sıkıca bağlayalım. Bu arada kalın şeker poşetleri var. Onları kullanın. Kesinlikle yırtılma, bozulma olmuyor ve de içine koku almıyor. Kıymetli dostlar, kışlık bamyalarımız dondurucuya vermeye hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.